Mücadelesine hepimiz bir noktadan dahil olmaya çalışırken peki bizi yönetenler ne durumda? Merkez Bankası gözler biliyorsunuz birkaç yıldır Merkez Bankası'nda ekonomi okuryazarlığımız da artmış durumda. Merkez Bankası acaba faize tamam mı diyecek, devam mı diyecek, nas mı pas mı derken ekonomi okuryazarlığımız artmış durumda. Ama Merkez Bankası ile ilgili iddialar büyük. Büyük bir aile saadeti yaşandığı iddiası gündemde. Şimdi ekranlarınızda Sözcü gazetesi var. Merkezdeki gerçekler kamera kayıtlarında ifadeleri kullanılıyor. Manşette ayrıntılarını aktarıyorum sizlere. Bu kadar da insafsızlık görülmedi e, ifadeyle devam ediyor. Hemen haberin ayrıntılarına bakıyorum. CİMER'e şikayette bulunan Büşra Bozkurt, bankanın personeli kendisi, şunları söylüyor. Sözcü gazetesine bir röportaj veriyor. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın babası tarafından görevden alınması sonucunda iddiasına göre CİMER'e bir şikayette bulunuyor. iki bin yirmide Merkez Bankası'nda taşeron firmanın elemanı olarak işe başladım. Aynı tümceleri Merkez Bankası'ndaki kaynaklarımdan doğrulattım. Gaye Hanım yirmi üç Aralık'ta Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Neden bu kadar uzun süredir acaba orada sorusu da gündemde. Ben babası Erol Erkan'ın bir talimatıyla yirmi sekiz Aralık'ta atıldım. Onun talimatlarına karşı çıkacak kimse yok ifadesini kullanıyor. Yine Merkez Bankası'ndaki kaynaklarımdan edindiğim bilgilere göre bu arada içeride çalışan kişilerden bahsediyorum sizlere. Onlar da düzeni babanın yürüttüğünü e, ifade ediyorlar. E, hatta bazı sorunları da çözdüğünü söylüyorlar. Makam aracıyla işe geldiğini, başkanlar ve başkan yardımcıları katında bir ofisinin olduğunu e, ifade ediyorlar. Bu iddiaları konuşacağız zaten az sonra. Erol Bey'in bankada bir personeli tokatladığı konuşuluyor. Başkan yardımcısının odasına yerleşti. Makam aracı, şoförü ve koruması var. Aklın yolu bir, aynı tümceler. Erol Erkan'ın yaptıkları bankanın kamera kayıtlarında var. Yalancılık suçlaması ağrıma gitti diyor. İşten atılan e, Büşra Bozkurt'un ifadeleri değerli izleyiciler bunlar. Şimdi iddialar büyük ve hakikaten can sıkıcı.
Merkez Bankası'ndaki aile saltanatı iddiasının yankıları sürüyor. beş Ocak'ta CİMER'e yapılan şikayet başvurusuyla gündeme gelen iddialara bu kez Erkan ailesinin tamamı eklendi.
Bankacılık yasalarını ihlal ettiği iddiasıyla ve çalıştığı bankayı dolandırdığı iddiasıyla hakkında soruşturma yürütülen birisini aldık. Ta Amerikalardan getirdik, Merkez Bankası'nın başına geçirdik. Kurtarsa kurtarsa bizi ancak sen kurtarırsın dedik. O da tası tarağı topladı, sülalesini de yanına aldı, geldi Merkez Bankası'na.
Merkez Bankası çalışanı Büşra Bozkurt CİMER'e yaptığı şikayette Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın babası tarafından işten çıkarıldığını, baba Erkan'a bankada oda, koruma ve makam aracı tahsis edildiğini öne sürdü.
Deutsche Welle Türkçe'den Pelin Ünker'in haberine göre Merkez Bankası'nın Ankara'daki sosyal tesisi de Erkan'ın ailesine açıldı.
Babasına oda ayırdı, makam arabaları ayırdı ve iddiaya göre ailesi Merkez Bankası'na gelirken özel protokollerle karşılandı. Bu da yetmedi. Babası koridorlarda ta Amerikalardan sizi kurtarmaya geldik buralara diyerek insanlara parmak sallamaya başladı. Toplantılar yaptı. Beğenmediği personeli odasına çağırdı, azarladı ve işten attı. Servisini beğenmediği garsonları da tokatladı. İddialar böyle.
Zaten pandemi döneminde kapsamlı bir tadilattan geçirilip yenilenen sosyal tesis, Erkan'ın talimatıyla tadilat yapılacağı bahanesiyle kapatıldı. Tesiste görev yapan aşçı ve garsonların tamamı da başkan ve ailesinin emrine tahsis edildi.
Abrupt to me from my perspective. There was
Baba Erkan'ın kurumun birçok idari biriminin işlerine karıştığı, yetkililere talimat verdiği, annesi Gamze Erkan'ın da çocukla ilgilenme amacıyla genellikle bankada bulunduğu öne sürüldü.
Enflasyonu kalıcı olarak düşürmek için parasal
İddiaya göre başkanlık katında çalışan personele İstanbul ve Ankara arasında görev değişikliği yaptırıldı. Başkanın çocuğu, annesi ve babası için de ayrı ayrı farklı zamanlarda yemekler hazırlanmaya başlandı. Başkan yardımcılarının ise yaşananları görmezden geldiği belirtiliyor. Hafize Gaye Erkan'ın görev süresi boyunca sık sık A B D'ye gittiği de ifade ediliyor. Bu süre zarfında Erkan'ın anne ve babasının bankaya gittiği, bankanın işleyişine müdahale ettiği de iddialar arasında.
Bir soru önergesi verdik Maliye Bakanı'na, Mehmet Şimşek'e. Bakalım ne cevap verecek? Belki de her zaman olduğu gibi biz bir genelge yayınladık. Kağıt israfı yok, onun için cevap vermiyoruz da diyebilir. Önümüzdeki günlerde nasıl bir karşılık bulacak göreceğiz.
Tartışmaların odağındaki isim Hafize Gaye Erkan ise tüm iddiaları yalanladı. Sorumlular hakkında yasal haklarımı kullanacağım dedi.
Amerika Birleşik Devletleri'nde ekonomi ve iş dünyasının önemli isimleriyle gerçekleştirdiğimiz ve son derece verimli geçen görüşmeler sırasında öğrendiğim bu asılsız iddialar karşısında şaşkınlığımı ve üzüntümü kamuoyuyla özellikle paylaşmak isterim. Şahsımı ve bankamızı itham eden asılsız haberler asla kabul edilemez niteliktedir. Sorumlular hakkında gerekli yasal haklarımı kullanacağım.
Hırslı bürokrat mı yoksa çıkar çatışması mı? Bir Gün gazetesi bu habere yer verdi. Bakalım birlikte ayrıntılarına dilerseniz. Geldi ekranlarınıza. Ülkenin yoksulluğu artarken bu haber değil arkadaşlar, değiştirelim. Hırslı bürokrat mı, çıkar çatışması mı diye e, ayrıntılı bir şekilde görmüştük. Yoksa Bir Gün gazetesini tam sayfa aşağı kaydırarak da anlatabiliriz. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'la ilgili iddiaların amacının iktidar içindeki seçim ekonomisi tartışmalarının üzerinin örtülmesi olduğuna dair de bazı iddialar söz konusu. İddialar çarpıcı. Az önce aktardık, ekranlarınıza geldi. Bir diğer soru da acaba Şimşek'le devam mı? Bir başka iddia da Erdoğan'ın otuz bir Mart'a kadar muslukların Bir miktar gevşetilmesini istediği Şimşek'in de sıcak bakmadığına ilişkin iddialar Ankara kulislerinde konuşuluyor. Mehmet Şimşek sıcak bakmıyormuş. Büyük soru işareti. E, dün oturdum düşündüm, Mehmet Şimşek'ten biz ne bekliyoruz? Yetkileri nedir acaba diye. E, bir baktım ortaya şöyle bir tablo çıktı. Biliyorsunuz yatırımcı arıyoruz ama ne Amerika Birleşik Devletleri'ne ne de Davos'a gidebiliyoruz. B D D K, S P K kendisine bağlı değil. Kamu bankaları kendisine bağlı değil. İstatistik Kurumu elbette kendisine bağlı değil. Dolayısıyla Mehmet Şimşek ne yapabilir? Ekonominin dümeninde e, yatırımcı çekmesi söz konusu olabilir mi? Burada da ikna etmesi gerekiyor, onları anlatması gerekiyor. E, ama e, bu da göstergeler nedeniyle, e, uygulanan ekonomi politikaları nedeniyle pek de mümkün görünmüyor. E, bir noktada doların baskılandığını biliyoruz. Dolayısıyla enflasyon yüksek ama dolar olması gereken noktada değil. Kim uzmanlar diyor ki devalüasyona gitmeden bu iş çözülmez diyor. E, az sonra Evren Devrim Zerlut bizlerle birlikte olacak. Konuşacağız bu konuyu. Şimdi e, bu arada Katar Maliye Bakanı ile ilgili önemli, hemen bunu stüdyoda e, haber olarak geçeyim sizlere. Katar'da eski Maliye Bakanı e, tarihi bir ceza verildi kendisine. E, bir iddia olarak Hafize Gaye Erkan'ı da elbette konuşacağız. Amerika Birleşik Devletleri'nde e, çalıştığı bankada bazı usulsüzlükler nedeniyle hakkında bir soruşturma var biliyorsunuz, devam eden bir dava var. E, dolayısıyla bu konuyu da Turhan Çömez'le konuşacağız. Şimdi Katar'daki eski Maliye Bakanı tarihi bir ceza verildi. Onun da dosyası son derece kar, e, kabarık. Kara para aklamak var, yolsuzluk, rüşvet, görevi kötüye kullanmak var. E, elbette benzetmek gibi olmasın ama e, bu tarafta da Merkez Bankası'ndaki iddialarda büyük. E, Katar Maliye Bakanı da yirmi yıl hapis ve on yedi milyar dolara yakın bir e, para cezasına çarptırılmış durumda. Şimdi ekonominin bu bölümünü bir e, noktalayalım. Az sonra derin bir pencere açacağız. E, okullar biliyorsunuz tatile girdi Cuma günü. Şimdi sırada ne var? Yönetmenime bir sorayım. Yeni Çağ Gazetesi gelecek ekranlarınıza. Milli Eğitim Bakanı'nın da karnesi e, ortaya çıkmış durumda. Yalnızca öğrencilerin değil, on dokuz milyondan fazla öğrenci için on altı gün boyunca artık ders zili çalmayacak, karnelerini e, aldılar ve e, şimdi bir tatil vaktidir. Peki Yeni Çağ Gazetesi'ni ben de hemen şimdi buradan bir bulayım ve sizlere ayrıntılarını aktarayım. Yeni Çağ burada olamaz. Peki. Milli Eğitim Bakanı'nın karnesi kırıklarla dolu bir vaziyette değerli izleyiciler. Şimdi e, öğrenciler yarı yıl tatiline girmiş durumda ama e, eğitimde gelinen nokta hakikaten tartışılması gereken e, bir vaziyette. E, şimdi bakalım ayrıntılarına haberin. Milli Eğitim e, şey Yeni Çağ okuyamıyoruz değil mi arkadaşlar şu anda? Belki bir tam ekran verebiliyorsak, çünkü şu anda ayrıntısını göremiyorum. Milli Eğitim Bakanı karnesi epey kırık, eğitim